Başkan yardımcılarım, derneğimize hoş geldiniz. Değerli komşular, İsmet Yıldırım başkanımıza ben başkanım diyemiyorum, abim diyeceğim artık. Bizim tek dalımız abimiz kaldı. Onun için başkan diyemiyorum. İsmet abim, derneğimize hoş geldiniz. Teşrif ettiniz, sağ olun, var olun.
Değerli başkanım, değerli muhtarım, değerli arkadaşlar. Böyle derneklere seçim zamanı değil de seçimden önce de gidip seç-, arada da gelip dertleşelim diye böyle bir karar aldık. Ee, iyi de oluyor, derneklerle hemhal oluyor. Sizlerin dertleri oluyor, bizlerin söyleyecekleri oluyor. Bir araya geliyoruz başkanım. Sizlerden varsa bir öneri, teklif, bir şeyler, onları not alalım. Sonra ben en son onlara cevap vereyim. Ümraniye gidiyor, iyi. Seçimden sonra toparlanmaya çalıştık inşallah. Tabii ekonomik kriz belediyeleri de vurdu. İstanbul Büyükşehir hariç. Onun parası var. Bizim ilçe belediyeleri. Ee, ama yine de bir takım işler yapıyoruz arkadaşlar. Ee, yapmaya çalışıyoruz.
Başkanım benim iki tane bir sorum vardı ama e, gerek yok.
Buyurun.
Başkanım e, Çavuşbaşı Caddesi trafiği buraya verdik. E, üst cadde kapanmasından dolayı bu yol aşırı derecede bozuk. Sorumluluk Ümraniye Belediyesi mi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi mi? Muhtemelen bildiğim kadarıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Yok şöyle, burayı vermemişler Büyükşehir'e ama Büyükşehir Caddesi gibi burası.
Buyurun başkanım. Ama aşırı derecede bozuk başkanım.
Ben de bakayım per, şey, pazartesi günü Ekrem Bey'le bir buluşmam olacak. Burayı yaptırabilirsem Büyükşehir'e yaptıracağım. Yoksa ben yapacağım tekrar.
Çünkü biz buradan yağmurda alan bir problem, her gün bu problem tahmin edebiliyorum.
Abi her gün, her gün bir şey deliniyor. Her gün bir onu tamir etmek değil. Bir, bir bitsin diyoruz yapılacakları. Bir seferde asfalt dökelim.
İkincisi başkanım, kaldırımlarda esnaf aşırı derecede işgaliye var. Vatandaş e, elinde bebek arabasıyla geçen bir şekilde zorlanıyor.
Esnaf var mı aranızda? Aranızda var mı? Kim?
Büyük bir sıkıntı bence.
Esnaf burada var mı aranızda?
Var mı esnaf burada? Yok yok.
Burada yok. Peki onlar hepsini kaldırsak millet memnun olur. Esnaf ne olur?
Kaldırmayalım, esnafı da düşünelim ama biraz daha en azından daralsın işgal ettiği.
Abi zaten da, kaldırım bir yirmi. Yani bir yirmide ne kaldırmayıp ne yapacak? Şurada bir tane kaç kere ceza kestim ona. Bir şeyci var. Sağda. Yok, kahvaltıcı değil ya, bir sürü şey satıyor.
Toptancı var, ondan bahsediyorsunuz herhalde.
O, o, bir sürü malzeme satıyor çeşitli.
Poyrazlı'da.
Bin bir çeşit herhalde bir şeyler satıyor.
Evet.
Bir milyoncu gibi bir şey.
Bir milyoncu gibi, bir milyoncu gibi bir şey.
He? Bin bir, ha, bir milyoncu gibi bir şey.
Tahtakale usulü her tarafa yayılıyor. Kaç kere ceza kestim, içeri çektirdim, yine yapıyor.
Ama işte başkanım ister istemez vatandaşla karşılaştığın zaman bayan geliyor, sen ister istemez kapanıyorsun, duruyorsun.
Ve o,
Yani
yani ben de senin gibi düşünüyorum, kapatayım diyorum.
kapatmayalım başkan, şimdi esnafa da yazık olabilir. Ona da yazıktır, günahtır ama en az en azından biraz da daraltsak yani.
Ya kapatmıyorum desen olmaz işte yani. Esnafa yazık niye olsun? Sen içeri gireceksin, alışverişini yapacaksın. Bak bu kumaşçıları yaptık adam gibi.
Yok, o açıdan demek istemedim ben. Mükemmel olmuş. Elinize sağlık.
Sonra sonra yayılmaya başladılar.
Dışarıya kaldırıma yayılmaya başladılar.
Tam bir Mahmut Paşa usulü. Mahmut Paşa düzeldi. Bunlar düzelmiyor. Cephelerinizi yapacaksınız dedim. Ben yukarıları boyadım. Bir lira da para almadım.
Evet.
Güzelce yaptık. Ama gel gel cephelerini yapmadı. Yok mal sahibi, yok mu? Kardeşim mal sahibi senin dükkanının çerçevesini niye yapsın ya? Öyle bir şey yok ki dünyada. Bomboş dükkanı veriyorsun, hepsinin içini sen yapıyorsun. Sıkıştırdım, dışarıya çıkarttırmadım. Şimdi yapmaya başladılar. İki sene bekledim ama.
Süleyman benim adım. Ya şimdi e, dikkatimi çeken ba- şey var. Kaldırımlarda, özellikle bazı sokak başlarında ağaç var. Elektrik direği var. Sokağın adını gösteren direk var. Efendim Telekom'un koyduğu du- şey var, dolap var. Bir de e, kaldırımdaki o küçük arabalar çıkmasın diye şeyler var. Yani onlar çok böyle köşelerde kirlilik yapıyor. Yani onları sadeleştiremez misiniz? Bir kaldırım falan çalışması aklınızın bir köşesinde bulunsun diye söylüyorum. Ya bazı yerlerde inanın yani saydıklarımın hepsi mevcut bazı sokak başlarında.
Babaları mı kaldıralım?
Babalar değil. Mesela ağaç var. Onun yanında bir elektrik direği var. Onun yanında bir sokak ismini gösteren direk var.
Ama hepsi, hepsi ihtiyaç abi.
Ya, sokağın adını gösteren tabelayı elektrik direğine takılsın.
Yo, o şeyin, elektrik idaresinin olduğu için takamıyorsun abi.
Aa, o zaman konuşmadım.
Ya yok, takamıyorsun.
<laughs> Vazgeçtim, konuşmadım. Tamam.
Takamıyorsun izinsiz. Bir de vermiyor izin her elektrik direğinin önüne. Çünkü elektrik direği ani arıza yaparsa onun bir de kendi biliyorsun alttan yukarı bir metre özel boyuyorlar. Elektrik çarpmasın diye. Yani oraya dokundurtmuyor, içinden kablo geçiyor. Allah korusun bir değersin meğersin. Haklı yani elektrik idaresi o zaman herkes gelir oraya bir şey çakar yani.
Yani sokak adını gösteren tabelalar var.
Onun için sokak tabelası ayrı, elektrik direği ayrı, yine yönlendirme ayrı. Mecbur abi.
Bir de sü- şey Sütçü İmam Caddesi üzerindeki mesela bu e, Alemdar Caddesi, ara sokaklar elinize sağlık, çok güzel oldu.
Bu benim değil mi?
E, bu eski kaldırım şey Arnavut kaldırımı mı diyoruz onlara, yuvarlak taşlar.
Taş.
Evet, onlar da iyice bozuldu artık. Yani ayaklarımız
Orası büyük şehre bağlı da yani bu dönem onları yaptırabilir miyiz bilmiyorum. Yapmazlar biz yapacağız.
yani oralar hakikaten ciddi boyutta bozuldu.
Evet.
Söylemek istedim. Teşekkür ederim. Tatlı da çok güzelmiş.
Tamam, rica ederim. Afiyet olsun abi.
Kesenize bereket.
Ne demek? Afiyet olsun.
Bu alt cadde, Namık Kemal tarafında böyle sokaklar taşlı olacak mı?
Ya şöyle, Namık Kemal'de binaların hepsi bitmedi biliyorsunuz. Ee, Namık Kemal'de ara, e, her taraf araç trafiğine açık, kapalı yok burası gibi. Onun için burası ana cadde olduğu için orada, orada asfaltlama çalışması yapacağız. Ama Namık Kemal'de elektrik direklerini yer altına alıp asfaltlama ve trotuarları düzelteceğiz. Bu sene Namık Kemal'e gireceğiz. Yaman Evler'in bir kısmı, çok az bir kısmı kaldı. Atatürk Mahallesi bitti zaten. Ee, İstiklal Mahallesi'ne gireceğiz. Şeyin Tantavi zannedersem bir sokak mı ne kaldı? Tantavi bitti. Böyle buradan öbür tarafa doğru gideceğiz, merkezi yerlere doğru. Merkezi yerlerde yaptığımız şey, yani Dudullu'ya doğru, oralarda var biten yerler. Yani yeraltı direklerini yer üstüne yüzde otuz beşini aldık daha. Daha yüzde altmış beş var. Çok işimiz var. Evet. Dernekçilik çok güzel bir şey de. Yani şehir hayatında bu başka bir şeye çevrilmesi lazım.
Bizim burada ayrı bir misyonumuz var. Hani dediğiniz gibi bizim burada oyun yok. İşte gençlerimiz hafta sonu gelir, maçını burada seyreder, burada buluşurlar. Veya işte evden annesi çocuğu gönderdiğinde, tabii tabii.
Hakikaten geliyor mu gençler buraya? Bravo.
Yani evden annesi çocuğu gönderdiğinde, dernekteyim dediğinde gönül rahat olarak gönderebiliyor. O yüzden gözümüzün önünde
Peki çocukların burada yapabileceği bir şey var mı? Böyle işte mas, bilardo falan gibi bir şey.
bilardo değil de biz langırt koyduk, atari koyduk.
Güzel.
Yani koyduk. Yani yürütebildiğimiz kadar yürüttük.
PlayStation.
Bozuldu.
Ya bozulsa isteyeceksin.
E tabii talebe göre biraz da onları biz güncelliyoruz. Şu anda pek öyle bir talep olmadığı için belki de başkanımız bilmiyorum, talep olursa gene alınır yapılır yani onlar da.
Adım Metin Çağlar. İstanbul Şile Bıçkıdere köyündenim. Ee, burada görevim derneğimizin çay ocağında arkadaşlarımıza yardımcı olmak. Kendim emekliyim. Ee, evliyim. İki tane kızım, dört tane torunum var. Ee, buranın faaliyetleri, gençlerimiz buraya geliyor. Akşamları burada sohbet, muhabbet, her türlü muhabbeti yapıyorlar. Gençlerimizi çok seviyoruz tabii bu konuda. Başka bir yere gitmiyorlar. Kahve kültürleri yok. Burada oturup muhabbet ediyorlar. Bıçkıdere'nin nüfusu, yani köyde kimse yok. Çoğunlukla buradalar. dört yüz kişi falan vardır yani nüfus olarak. Atari, e, yani Atari dediğimiz PlayStation. Ondan sonra Domino, Langırt, bu, bu gibi oyunlar oynanıyor. Okuma var. Yani gelirler arkadaşlar burada kendi aralarında okurlar, kitap okurlar, muhabbet ederler. Köyümüzden gelen kültürleri konuşurlar, eskilere yad ederler. Eski insanlarımız gelir oturur, gençlere öğüt verir. Köyün tarihini anlatırlar. Ya biz eski Ahıska Türkleriyiz. Ahıska'dan gelme. Çok da köyde kalmadım.
Hep İstanbul'daydım. E, burada çalıştık, büyüdük. Burada büyüdük. Atatürk Mahallesi'nde büyüdük. Ümraniye'de. Teşekkür ederim.
Beşir Subaşı, Bıçkıdere Mahalle Muhtarıyım. Bu akşam Ümraniye Belediye Başkanımız İsmet Yıldırım Bey derneğimize teşriflerinden dolayı mahallemden kalkıp buraya kadar geldim. Sağ olsun, var olsun, bizleri saygılarla selamladılar. Sohbetimizi yaptık. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bıçkıdere durum çok çok iyi. İnsanlarımız zaten herkes birbirine akraba, eş, dost. Bir Artvin'den gelmeyiz biz. Artvin havası halen de orada yaşıyoruz, yaşatıyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
İsmim Yalçın Çiftçi, Bıçkıdere Köyü Dernek Başkanıyım. Bu akşam e, Ümraniye Belediye Başkanı Sayın İsmet Yıldırım Derneğimizi ziyaret etti. Onun için ağırladık burada. Güzel geçti toplantımız. E, İstişaresi güzel geçti. Biz sorduk, o cevapladı. O sordu, biz cevapladık. İsteklerimiz oldu kendisinden. Onları da ilettik kendisine. Tamam dedi. Teşekkür ettik. Toplantımızı sonlandırdık. Ümraniye'deki Bıçkıdere nüfusu daha fazla. Çoğunluğumuz Ümraniye'de ikamet ediyoruz zaten. Köydekilerin yüzde sekseni burada. Hafta sonları köye gidiyoruz. Ama ikametgahı yüzde sekseni burada köylülerin. Derneğimizde gençlerimizle alakalı oyunlarımız var. Güzel sohbetlerimiz oluyor. Akşamları oyunlarımız olur burada. Güzel bir sohbet ortamımız var. Sıcak bir şeyimiz var. Gelsinler akşamları, muhabbetler güzel burada her şey. Çayımız, çorbamız, her şeyimiz mevcuttur.
Ercan Yıldız, Bıçkıdere Köyü Dayanışma Güzelleştirme Derneği'ndeyiz. Ben Bıçkıdere Köyü'nün gençlik başkanıyım. Gençlerle burada muhabbetlerimiz oluyor. Ee, bu akşam da İsmet Başkan'ı ağırladık burada. Gençlerle beraber. Hoş bir sohbet oldu. Ee, okuyan arkadaşlarımıza daha çok yardımcı olmaya çalışıyoruz. Burs babında. Ufak kardeşlerimize de, ilkokul kardeşlerimize de hediyeler yapmayı düşünüyoruz. Tabii plan çerçevesinde derneğimizin gelirlerine kadar el verirse düşüncelerimiz var tabii ki de. Yarım saat içinde köyümüze varıyoruz. Yarım saat içinde Ümraniye'ye geliyoruz. Köyümüzde güzel bir kardeşlik, arkadaşlık bağımız var.